Zehirlendim. Yemeyin mantar. Ne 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 ne.
Bırak,
çok komik adamsın.
Keşke yakışıklı mı olsa?
Keşke.
Ah be.
Erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır?
Kızları.
<laughs> Bence de. Kesin kızları konuşuyorlardır.
Gel
Ata, Ataşehir civarı ses mühendisi pasif var mı bro?
Aga be.
Kardeşim! Bana sevdiğimi getirebilir misin? Ben getirmeyeyim amına koyduklarım.
Benim canım feda. Kur'an-ı Kerim'e, Atatürk'e, vatanıma, milletime canım feda.
Aa, vur! Gözüme vur, gözüme vur, gözüme vur, gözüme vur!
Why is Pizza Hut FaceTiming you? I ordered a pizza, Maria. And they FaceTime you? It's a business call. Me Alright, so then you wouldn't mind if I answer.
Oh, yeah. Yeah.
Oo.
Oh.
Happens.
Wow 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 chat'e ne oldu?
Kanka. Kanka. Of, koparken attı ya Melis. Melis çok teşekkür ederim Yusuf için. Of ya, bu şako mainlerin gerçekten ben de amına koyayım ya. Umarım Sırat Köprüsü'nde düşerler kanka. Gerçekten umarım düşerler ya. Melis çok teşekkür ederim abi. Yüz sap daha giftin için, desteğin için. Çok çok sağ ol. Lan komik olmuş ha Şizo bu seferki.
Sen bunun devamını izle bir de kopacağım biraz.
Helal olsun vallahi. Artı rap.
Abi tabi tabi. Hepsi komik ya.
Hadi bakalım.
Seni bazen açmıyor. Senin mod bazen şey oluyor.
Hepsi komik değil bak. Açık söyleyeyim, hepsi komik değil.
Ya ben yapmıyorum abi zaten. Bizim Bekir yapıyor.
Amcık ne savunuyor o zaman ama.
<laughs> Ne bileyim, benim mod ya.
Oha, bu nasıl gol amına koyayım.
Ecco qua ragazzi, siamo arrivati. Vita che guida. No! Uy,
O siktir. Oh.
Uy bile.
Beklemiyordum.
Gerçek bu arada. Gerçek.
Değil lan.
Ne diyorsun oğlum?
Çok doğru lan.
Ben hiç yaşamadım lan böyle bir sahne.
Ben çok yaşadım ya.
Ben de yaşamadım.
Anla ki lan abi.
Ah be kanka.
Ah be kanka.
Merhaba. Merhaba. Çok tatlısınız. Gerçek kaskın içinden nasıl gördüm ama?
O siktir.
Evet, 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 evet kanka. Bir tane evin dibindeyim kanka. Sence neredeyim kanka? Neredesin kanka? Bodrum'dayım kanka.
Ne oluyor lan? Nice bro, nice.
Söktüm dünyanın namert yüzüne.
Hava bulanık olunca yağmur yağacak demişler. Dua yaptık, yağmur yağdı ya. Du her şey duayla ya.
Duadan sonra mı yağmur yağdı?
Duadan sonra yağdı tabi. İnancı olana. İnan...
Me- meteoroloji açıklamıştı zaten.
Ya meteoroloji ya hemşerim sen de mi FETÖ'cüsün yoksa?
Yukarıdan bir ses yükseldi.
Çağrı. Of, kırıldım amına koyayım ya. Açtı beni ya Çağrı. <laughs> Şu tipi peki attıktan sonra. Of.
Bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün.
Ayhan abi. Dur çekeyim. Ana zengin biri, durun çekelim.
Ayhan abi ne örüyor?
O Rus kızla neden öpüştün diyorum. Dil dile değmeden dil öğrenilmez diyorsun. Ya bir siktir git ya.
Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben unut.
Ya oğlum.
Güllü.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Bir kere demeyeyim ya.
Ananı sikim aklıma geldi lan.
Ki.
K Y K borcum var lan.
Videoya bakalım.
Bu videolar çok sarıyor abi.
O siktir.
Wow.
Bu abiye soruşturma açılmıştı. Ne oldu?
Geri çekilmiş abi soruşturma.
Abi zaten saçmalık yani ya. Ne Makarasında yani.
Makarasında abi.
Ahirete gideceksin, diyeceksin ki Allah bakacak sana.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Aa, Taylan abi bizi raidlemiş. Abi çok teşekkürler. Hoş geldiniz Taylan Yıldız'dan gelenler. Hocam çok teşekkür ederim Taylan hocam. Çok sağ olun. Turgut Arslan, S A sponsorun ile ilgili bir sıkıntım vardı. Mod ulaştım, yardımcı olabileceğim bir değişim için teşekkürler olsun. Ee, olsun bir Fenerbahçe olarak daha ileri geleceğiz inşallah. B B L genç taraftarı. Ne oluyor ya? Nasıl donate?
O nasıl bir cümleydi ya?
Üç konuyu işlemiş adam bir cümlede.
Bunu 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 günahım var. Neyse günahlarını affettim. Vücuduna bakayım kardeşim. Şişmansın. Siktir git cehenneme diyeceğim.
Aa, benim ayağım acıdı.
Oluyor galiba, bir dakika.
Gel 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 gel.
<laughs> Bu da neye güldü biliyor musun? Arkeiş'te böyleydi ya. Bir ara bir tane bedava bir şey dağıtılmıştı Arkeiş'te. Herkes böyleydi amına koyayım Marinopol'da.
Şey mayo ya. Mayo şeyi hatırlamıyor musun?
Aynen abi.
Ne kas ne kasıyorduk lan orada işte orada.
böyleydi.
Karpuz götürüyordun ya.
Neydi ya?
Karpuz muydu?
Karpuz mu götürüyorduk bir şey? Watermelon. Yok şeydi.
Ha, water...
Pumpkin'di. Pumpkin'di galiba.
Yok, karpuz vardı da siz karpuz varken oynuyor.
Ya hayır, bu havuzun içine girip ne kasıyorduk ya?
Ha şey labor kasıyorduk.
Ha şey diyorsun.
Labor. Free labor.
Ha labor, ha labor kasarken herkes amına bikiniyleydi ya.
Evet. <laughs>
Gel gel. Sen arıyorsun sabahtan beri. E ben de amına ben de.
Yani hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Toslayacak biri var mı? Yok. Hepinizden nefret ediyorum, tamam mı? Hoşçakalın. Bay bay.
Hayat tarafından yerde tekmelenmiş bir insanım ve hayatı şikayet ediyorum.
Ananı sikeyim.
Ah be Burak, ah be abi.
Ah lan kanka.
Ah lan kanka.
Feels Batman. Götüme sıçtı.
Yeni gelenlere çok teşekkür ederim yeni abonelikler için. Sağ olun. Tamam, kimse olmasın abone. Tamam. Bu YouTube'da paralı olsun. Ondan sonra da görelim bakalım. Nasıl abone olacaklar bakalım hadi. Olmayın olmayın canım, bu Enes olsun ya. Enes'i yirmi milyon otuz milyon falan yapın ha Enes Batur'u.
Свое место, ничтожество.
Üf, bonus mu be? Satayım.
Bayılıyorum ya araba videolarına.
O siktir.
Ananı sikeyim.
Ah siktir lan. Oy.
Ama galiba uzun ya. Benim hiç hoşuma gitmiyor.
Nasıl gitmiyor lan?
Gitmiyor kanka, açmıyor beni, anladın mı?
Oğlum çok zevkli ya.
Araba videoları mı açmıyor sana?
Ha, hiç açmıyor abi, hiç.
Oha.
Kanka şu drift'in... Ananı sikeyim çok güzel.
Oğlum bak yağ gibi kayıyor amına koyayım. Üf üf üf.
Şöyle güzel bir sesimi alsanıza.